Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün konumuz kombinlerimizi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Videoyu başlamadan önce şöyle bir söz söylemek istiyorum. Moda detaylarda gizlidir. Az sonra anlatacağım şeylerde belki bağdaştırabilirsiniz. Öncelikle bütün kombinlerin aslında birçok ortak özelliği var. Fakat bizim için önemli olan iki tane madde var. Birincisi proporsiyon, yani bizim bedenimizi tanımak, yani kendi bedenimizi nasıl tanımlayabiliriz? İşte o proporsiyonumuz oluyor. Diğeri de formumuz. Ya ben aslında bunu fit, yani İngilizcesi fit, bunu nasıl çevirebilirim diye düşündüm ve ya araştırdım vesaire, formumuz gibi bir şey oluyor. Eğer bağdaştıramıyorsanız az sonra anlatacağım şeylerle bilin ki o fit. Yani formumuz fit. Biz Pinterest'te geziyoruz ve bir sürü kıyafet görüyoruz ve kaydediyoruz. Ertesi gün gidip kıyafetlerimize bakıyoruz. Diyoruz ki işte ben bunu, bence bunun benzerini arayayım, almaya çalışayım. Kıyafette de hani normal işte kıyafet ve siz beğeniyorsunuz o kıyafeti. Sonra diyorsunuz ki acaba fiziğimiz aynı mı? Bakıyorsunuz evet, ikiniz de aynı kiloda gibisiniz, işte aynı fizikte gibisiniz. Tamam diyorsun ya, bunda durduğu gibi bende de durabilir. Çok aynısı olmasa da hani benzer diyorsunuz. Kıyafeti buluyorsunuz ve alıyorsunuz. Eve geliyor, aynada bakıyorsunuz aynısı değil. Tamam, dış görünüş olarak aynısı fakat ne bileyim daha hafif görünüyor, daha sert görünüyor, daha şey görünüyor işte, daha farklı görünüyor. Diyorsunuz ki bizim kilolarımız aynı, kıyafetlerimiz de benziyor bir yerde. O zaman sorun ne? Size sorunu söyleyeyim. Kıyafetin malzemesi, kıyafetin kumaşı. Bunların aslında bütün şeyler aşırı önemli bilgiler. Çünkü siz bir şey alırken aslında onun kumaşına bakmalısınız. Veya bir şey görüyorsanız, bunun benzerini almak istiyorsanız onun kumaşına, onun malzemesine iyice dikkat etmeniz gerekiyor ki istemediğiniz şey olmasın. Yani size şöyle bir örnek vereyim ki daha iyi anlayın. Blazer, hafif bir blazer ve yünlü bir blazer. Yan yana düşünün veya ben fotoğrafını koyarım. Bu ikisini düşündüğünüzde aslında hani dış görünüş olarak belki aynı, evet aynı. Fakat yünlü blazer çok daha sert görünüyor. Çünkü yün zaten sert bir şey. Ondan dolayı yünü yani çok fazla sert bir şey olarak görüyorsunuz. Yünün yanında hafif blazer de zaten hafif olarak görünüyor. Yani normal görünüyor. Yani ikisi de aynı şey. Fakat birinin kumaşı vesaire daha farklı olduğu için o daha sert görünüyor ve kombinizi tamamen değiştirebiliyor. Yani kısaca bir tane daha örnekle şunu anlatayım. Ekose pantolon alıyorsunuz. Yani Pinterest'te görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu çok güzel diyorsunuz, alıyorsunuz. İşte onun benzerini sipariş ediyorsunuz, geliyor. Bunlar aynısı değil veya mağazada deniyorsunuz. Neden? Çünkü onun kumaşı farklı. Dediğim gibi bu anlattığım aslında bizim formumuzdu. Şu an anlatacağım şey proporsiyonumuz.
Eminim bunu herkes biliyordur. Eğer bedeninizi güzel tanırsanız, yani iyi tanırsanız ona göre iyi şeyler giyebilirsiniz. Bunu bence de herkes biliyor. Fakat ben şöyle bir örnek görmüştüm. Bir kadın omuzlarının çok geniş ve güzel olduğunu düşünüyor ki öyle de ona göre de kombinler yapıyor. Fakat aslında istediği şeyler olmuyor. Yani bak ya, tam olarak istediği şey olmuyor. Evet, işte omuzları çok geniş ve çok güzel. Veya işte ünlülerin omuzlarının aynısı, bazı ünlülerin omuzlarının aynısı. Onlar gibi kıyafet giyiyor. Fakat tam istediği gibi olmuyor, yani onlar gibi olmuyor. Araştırıyor falan filan derken bakıyor ki evet, onun omuzları işte ünlülerinki gibi çok güzel, işte çok geniş, çok da güzel kombinleyebiliyor. Fakat orada sorun olan şey basenleriymiş. İşte onun daha farklı diğerlerine göre, ona alıyor, bütün kombinini bozuyormuş. Şuradan yukarısı güzel görünüyormuş. Fakat altına inince kombin tamamen bozuluyormuş. Neden? Çünkü evet üst tarafını güzel tanıyormuş. Fakat alt tarafını güzel tanımadığı için bütün kombini her seferinde güzel durmuyor. Yani şurada demek istediğim bu. Eğer sizce sizin de omuzlarınız güzel ve genişse onu kombiniyorsanız ve istediğiniz gibi olmuyorsa demek ki tamam, kumaş da önemli bu arada, ona da dikkat edin. Demek ki bazı yerlerde bazı sorunlar varmış ki işte bacaklarınız kısa veya bacaklarınız uzun durduğu için işte bazı sıkıntılar oluyor vesaire yani. İyice kendinizi tanımaya çalışın. Şöyle bir şey söyleyeyim ve artık videoyu bitireyim. Bazı insanların işte gövdesi uzun, bacakları kısa. Bazı insanların bacakları uzun, gövdesi kısa ve bazılarınınki orta, yani ikisi de eşit. Aslında bunlar giydikleri her kıyafet onlarda farklı görünecektir. Yani bizim gözümüzde farklı görünecektir. Neden? Çünkü üçünün proporsiyonu da farklı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eklemek istediğiniz başka şeyler olursa da yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz.